Oba, pardon. 4, 5, 6, 7. İyice gömmüşler. 7. Oh, keyifler yerinde, tünüyorlar güzel. Henüz daha yumurta yemine geçmedik. Piliç geliştirmeden devam ediyoruz. Bugün son çuvalımı vereceğim piliç geliştirme olarak. Şimdi buraya da civciv ana kucağı yapmışlar.
Bir azalttığımız zaman ben de yok.
Epeyce bir civciv çıkartmışlar burada.
Arkadaşlar yer sayabilirsin ya.
Maşallah. Evet sevgili arkadaşlar. Yeni videomuzdan merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yağmurlu bir güne başladık tekrardan. Bahar yağmurları. 3 gün yağıyor, 2 gün açıyor derken ne olacağı, ne zaman yağmur yağacağı belli olmuyor. Rabbim bereketini eksik etmesin. Yağmurlara her zaman ihtiyacımız var. Evet, bugün köy yerinde ve hayvancılıkla uğraşıyorsan iş biter mi? Bitmez. Bugün depomuzda son 2 çuval yemimiz kaldı. Yemciye gidip yem almamız gerekiyor. Ayrıyetten de bugün elimde kalan son piliç geliştirme yemini vereceğim yeni gelen tavuklarımıza. Bugün yeni yemleri de almaya gideceğim. Bir sonrakinde artık yeni tavuklarımız yumurta yemine geçiş yapacaklar. Bundan sonraki verimlerimizi gün be gün daha da artacağını göreceğiz hep birlikte inşallah. Videomuza başlayalım. Arkadaşlar videomuza başlarken de videonun altına bir hype puanlaması yapalım. YouTube'un bizi daha çok kitleye önerebilmesi için hype puanlamasını sonuna kadar en yüksekten yapalım arkadaşlar. Ayrıyetten kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayalım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah, maşallah, maşallah. Şimdi yemlerimizi vermeden önce de bugün kaç adet kılavuz yumurtamız var ona bakalım Allah'ın izniyle. Haydi bakalım sayalım.
Evet, kılavuz yumurtalarımız. Bakalım bugün kaç tane var? Bugün 1. Gene 2. Aa, burada yerde var bir tane. 3. Niye yere yumurtluyorsunuz? Ben size dünden tembihlemedim mi? Ha? Şunu da şuraya koyalım. 3. 1, 2, 3. Yere bakacağız ayrıyetten. Önce folluk içine bakalım. 3. 3. Oba. Pardon. 4. 5, 6, 7. İyice gömmüşler. 7. Tintetlerin yumurtasında artış var. Güzel. Güzel. Bu hoşuma gitti bak. Evet. Çekilin. Evet kızlar. Yine günlük rutinimizi yapalım. Çekilin bakayım oradan. Bir tane yumurtlamışsınız yere, başka vardır. Allah'ın emri vardır. Çekilin. Şuradan bakayım. Şuradan şöyle bakayım. Buradan görünürde yok. Önce dip köşelere bakacağız. Önce dip köşelere. Önce dip köşelere. Oh, keyifler yerinde. Tünüyorlar. Güzel. Çekilin bakalım ama sizi rahatsız etmek zorundayım. Çekilin. Çekilin bakayım. Çekilin bakayım. Heh. Yer açın da bir görelim. Köşelerde yumurta var mı? Yok. Güzel güzel. Köşelere en azından yumurta yapmıyorlar ama bir tane folluk önüne yere yapmışlar. Neyse, olabilir diyelim. Olabilir böyle şeyler. Dünden bir tane su bidonunun arkasına yapmışlar. Var mı? Yok. Bugün yok. Güzel. Evet, bu bölümde var mı? Bakalım. Dünden size tembihlemede bulundum. Yerlere yumurta yapmıyorsunuz. Beni uğraştırmıyorsunuz ona göre. İşimiz başımızdan aşkın zaten. Evet, görünürde yok. Yok. Çekilin bakayım. Yok. Yok. Boşaltın o köşeyi de bakayım. Boşaltın orayı da, var mı? Orada da yok. Tamam. Yok. Şu arkada var mı acaba? Bak orada bir tane Nick Brown görüyorum. Yapıyor, bir işler beceriyor kesin orada. Sağlık olsun. Kızım ayağımın altlarında gezinmeyin, gözünüzü seveyim. İyice elcim oldular ya. Maşallah.
Evet sevgili arkadaşlar, düne göre 3 adet fazladan yumurtamız oldu bugün. 7 mi saydık? 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane, bunların 1, 2, 3 tanesi tintedlerden, 4 tanesi Nick Brown'lardan gene. Maşallahı var. Helal olsun. Maşallahınızı da alırım. Henüz daha yumurta yemine geçmedik. Piliç geliştirmeden devam ediyoruz. Bugün son çuvalımı vereceğim piliç geliştirme olarak. Muhtemel o da 2 gün gider. Yarından sonra artık yumurta yemine geçiş yapacaklar. Bakalım ondan sonraki süreçte günlük yumurta artışımız kaç adet olacak merak ediyorum. Ama daha yumurta yemine geçmedik. Şimdi kızların yemlerini dolduralım. Daha sonra da yola çıkalım.
14 tane. Şimdi buraya da civciv ana kucağı yapmışlar.
Bir tane azalttığımız zaman önemli değil olsun.
Epeyce bir civciv çıkartmışlar burada.
Arkadaşlar yerde sayamıyorsun ya.
Maşallah. Turgut, bunların ırkı ne?
Sasso en üstteki.
En üstteki Saso.
Ortadaki beyaz etlik. En aşağıdaki Atax.
Broiler dedikleri mi?
Bilmiyorum vallahi abi. Red 35 bir şeyler herhalde bunlar.
En alttaki?
2 ayda büyüyor. En alttaki Atax. Bir de Lohman dişi. Onlar tavuk.
Tavuk.
Abi araba arkası çevirsen şuraya.
Anladım.
Senin işi halledelim abi biz.
Tamam.
Çevir şuraya araba arkası.
Hallederim ama.
Bu da istiyorum ama ne var ya? Fark etmez.
Güzel yapmışlar maşallah.
Yok yok, sen salla salla. Salla.
Evet sevgili dostlar. Her videoda tek başıma ne kadar emek verdiğimi görüyorsunuz. O yüzden ki hype'lamayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Sizleri çok seviyorum. Devam ki. Ay şuraya çömeşi veriyorum kızlar. Çok yoruldum. Evet sevgili arkadaşlar, dostlar. Bu videomuz da böyle oldu. Benim açımdan gerçekten temponun en üst seviyede olduğu ve çok yorulduğum bir video oluyor. Her 20-25 günde bir arabayı yükle, sar, getir, ondan sonra depoya yerleştir derken bu yem işi çok zahmetli. Artık bana kaldı maalesef. Yemci getiremiyor. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Her videonun emeği çok fazla gördüğünüz üzere arkadaşlar. O yüzden ki videonun sonuna gelmişken de kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.